Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival'ın on dördüncü bölümündeyiz. Yanımdan örümcek geçiyor ve bana niye saldırmıyor bu? Ben niye baltamı attım? Bir dakika. Bu bana niye saldırmadı? Neyse. E, önceki bölümde izlemediyseniz gidin izleyin sağ üstte. Şu çiftliği biraz genişlettik. Bunlar hala büyüyor. Yemeğimiz olunca şeye gideceğiz. Madene gideceğiz elmas için. Bayağı uzağa gideceğiz. Şunları alayım. Bir de yolda köpek bulursam köpek sahipleneceğim. Kemiğim var. Sandıkta da büyük ihtimalle kemik var. Aynen, kemik tozu var. Bir tane Ender Pearl var. Onları da keseceğiz. Bir de büyülü, e, tabi elmas bulduktan sonra yapacağız her şeyi de. Biraz da et toplayalım. İlla sadece ekmek olması gerekli değil. Bir stek et olsa da yeter. Etin aşağı düşmesin. Ha, güzel. Şuradan atlarım. Aynen. Hayvan lazım. Paça lazım. İşkembe lazım. yedi koyun eti var. Daha çok lazım. Daha çok, daha çok, daha çok. Daha çok et. Başka? Bu arada havuç mavuç da ekmiştik. Onlar da lazım olur. Bugün konuşamıyorum ben ya. Kaç tane oldu? on üç tane oldu. Daha lazım. Aa, burada da var. Başka? Tavuk var. Olur. Et sonuçta. Şu arka tarafa gideyim. Burada da kesin vardır. Hayır ya. Neyse. Tamam, burada bayağı tavuk oluyor galiba. Keseyim hepsini. Hangi et olduğu fark etmez. Et olsun da. Biz bunları keserken buğdaylar da büyüyecek. Bu arada oradaki çiftçiyi bizim tarlaya getirebiliriz aslında. Bir saniye. Şunları keseyim de bir. Bizim tarlaya getirip çalıştırabiliriz. Köle gibi. Şunları bir keseyim. Ay, yağmur yağıyor. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Buğdaylar daha hızlı uzayacak. Şu an yirmi iki tane et var. yedi tavuk eti falan. otuz tane ediyor. Şunları keseceğim. Yağmur bitene kadar. Büyüsün buğdaylar. Hemen bitmez umarım. Domuz var. Kes kes kes. Şunu da. Kaçma. Kaçma. Bir tane daha gördüm sanki ama. Görmedim mi? Görmüşüm. Tamam, bence geri gideyim eve. Bunlar pişerken. Etler pişerken buğdaylar büyüyecek. Ben de yaklaşık bir stek yemekle gideceğim şeye. Ee, neydi? Adını unuttum. Maden. Madenin adını nasıl unutuyorum? Ben burada ölmüştüm. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ölmeyeyim şimdi, dur. Bir yerden koyun sesi geldi ama. Hayır. Galiba son anda kurtuldum. Bir dakika, ne oluyor lan? Bir yemeği bir yiyebilir miyim? Ekmek, patates, havuç. Tamam. Şu an gece olduğu için eve gideceğim. Ama uyumayacağım yağmur yağdığı için. Ekinler büyüyecek daha. Girmeyin eve lütfen. Girmeyiniz. Güzel. Galiba kömürümüz kalmadı. Tamam, o zaman uyuyayım, sabah odun kömürü yaparım. Ya da neyse. Evet, öyle yaparım. Kim var yanımda ya? Canavar. Heh, tamam, uyudum. Odun kömürü yapayım azıcık. Demirimiz var. Az var. Azıcık alırız. Ya bunlar az büyümüş ama. Azıcık odun keseyim bakayım. Odun kömürü yapacağım.
Creeper nasıl görüyor oradan beni? Bir iki stack odun kasmam lazım. Bir tanesinden galiba bir tane odun kömürü yapılıyordu. Şu çitleri falan da harcarım. Aa, balta kırıldı. Yapacak bir şey yok, gidelim. Kötü oldu. Demir vardır inşallah birkaç tane daha. Alayım su. Şu meşe fidanını da ekeyim. Büyür belki. Başka? Bunları da ekiyorum. Güzel gözüksün. Oo, bu tavuğu keseceğim tabii. Başka yoksa gidiyorum. Gittim. Acaba bizim Bodrum'da hala domuzlar duruyor. Yoksa biz hepsini kesmiş miydik? Yo, duruyor. Aa, ikisi de büyümüş. Anlamış. Çocuk. Ha tamam. Ya bunu kim açtı? Ben açtım galiba. Hocam odun kömürü. Nasıl yapılıyor? Galiba böyle yapılmıyormuş. Taş falan mı lazım? Aa. Neyse o zaman tahtayla pişireyim bari. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Aynen. Tamam, bu kömür buna yeter. Başka ne koyacaktık? Domuz pirzolası. Tamam, bunları alayım. Domuz koyayım buraya. Bu da buraya. Ha. Bir tane köylü getiriyorum ben. Bir saniye, demirim, demirim var mı? Azıcık. Yok, hiç yok. Taşın bile üç tane var. Peki bunlarla balta yapılıyormuş, güzel. Köylüye baltayla vurmayacağım tabii de. Yemek alayım azıcık. Köylüyü kayığa bindirip getireceğim buraya. Şu kayığa bindirip getireceğim çiftçiyi. Çalışır benim köyümde. Onun gübre şeyini kıracağım. Onu da kendi yerime getireceğim. Direkt orada bu kayığa bindirip oradan getiririm buraya doğru. Oradayken kayığa bindirip su koyacağım. Sonra yüzeceğim. Suyum da var, kayığım da var. Şu iki denizden birine birleştiririm. Köy nerede acaba? Burada. İki köylüyü de alamıyorum. Bir tanesini alacağım. Sonra diğerini alırım. Şimdi ben bunu kırarsam ne oluyor? Hı, biriniz çiftçi olmuyor. Tamam, ben o zaman bir köylüyü alıp kendi yerime götüreceğim. Bunu koyacağım, sonra çiftçi olacak. Bin şuna. Bin bin bin. Binmiyor. Git şöyle. Geç geç geç. Heh, aynen. Gidiyoruz. Bir tık kaldık ama. Ay, köylü niye kalktı? Bin şuna. Binsin biriniz. İkiniz de değil ama hayır hayır. İkiniz de olmaz. Gidiyoruz hadi. Sakın inme. Kırılmıyordu. Sakın inme bak. Yani buradan aşağı doğru gideceğiz. Niye ben buraya su koyamıyorum? Ha, hadi hadi hadi. Olmadı galiba. Gene olmadı. Peki şöyle koysam. Bu sefer oldu galiba. Bunları bir kırayım. Şunu da kırayım. Gel. Gel gidiyoruz. Oh, mükemmel. Ama az daha lazım. Su. Şunu kırsam olur mu? Bence olur. Tam olmadı ama. Şuradan da kırayım bakayım. Belki yetişir. Hadi bir yetişmedi. Su alayım oradan. Heh tamam. Köylü bin geri. Köylü bin şu kayığa lütfen. Gitme. Köylü gidiyor. E ben niye bu kayığa binemiyorum? Aldım kayığı. Tekrar koyacağım. Burada bir tane çiftçi var. Aynen, siz aşağı doğru gidin. Ben senin de şeyini kırayım. Gidin gidin. Aynen. Binin birine. Bin bakayım lütfen. Ama seni alamam ki, diğerini almam lazım. Diğeri köyüne çıkmaya çalışıyor. Onu ben nasıl engellerim? Yanına kayık koyarak. Şöyle. İlk önce yanına gitmem lazım tabi. O ya bir dört tane falan köylü alacağız herhalde. Kayığımı alayım. Sen git. Heh tamam.
Bin bakayım şuna bir. Niye koyamıyorum? Biner misin? Biner misin lütfen? Lütfen bin. Düşme lütfen düşme. Bin şuna. Hadi. Oha, köylüleri eziyor, ayıp. Hadi. Bin. Aynen. Ne oluyor lan? Ha. Ay bineceğim mi? Helal. Ay sen binme. Allah Allah. Tamam yaparım. Yaparım bir saniye. Alırım şuradaki suyu. Buradan koyarım. O öyle gider. Sizi de büyük ihtimalle denize götürür. Yanlışmışım. Belki bu götürür. Hiç götürmedi. Belki bu. Aynen. Gidin bakalım. Tamam şimdi biriniz insin. Gece oluyor bak. Koşma koşma kaçma. Kaçma. Kaçma bin şuna lütfen. Lütfen. Abi ben nasıl alacağım sizi başka şekilde? Abi bin şuna. Hayır. Hayır. Gitme. Gitme. Ya gece oluyor bak, öleceksin. Golemin de yok. Zombi tartaklar seni bak. İner misin aşağı? Köylü. Ya Allah Allah. Köylü. Nereye gidiyorsun acaba? Tamam hadi git köyüne. Hadi hadi. Yok bilmiyor. İlk onun binmesi lazım, benim değil. Ne yaptı az önce o? Ha git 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 evine aynen. Git gir gir gir. Yatağım benim. Nereye gidiyorsun? Ha, tamam şimdi gidersin evine. Hadi benim evime gidiyorsun. Tabii zombiler seni kesmezse. Oo nasıl gidiyoruz ama? Çok güzel çok güzel. Evet zombi var. Zombiye seni yem et- etmeyeceğim. Zombi geliyor hızlı. Hızlı. Tamam güzel. Artık benim yerimde çalışacaksın. üç tane gübre varili koyacağım. üç kişi çalışacaksınız. Tabii sayı sonra artabilir ama geldik. Evime girmezsen bozuşuruz ama. Nasıl yapacağız onu? Bir uyuyayım ben ilk önce. Köylü burada dursun bakayım. İnmez diye düşünüyorum sudan. Zombi geliyor sanki ama. Ha tamam uyudum. Hadi yeter. Tamam köylü hala orada. Aa bak bak zombi köylüye gidiyor. Şimdi nasıl yapacağız? Hmm, böyle getireceğim. Şöyle. Bence mantıklı. Ya gidiyorsun. Ya buraya gidiyorsun. Gidemiyorsun. Hayır hayır. Köylü bu olacak. Olmadı sanki. Ha iyi, en azından buraya çıktım. Şimdi ben seni az daha götüreyim. Hayır. Git azıcık şuna, git şuna. Bin şuna. Biner misin? Nereye gidiyorsun? Nether'a gitme sakın. Tamam orada bin. Sorun yok. Aynen. Böyle. Ya, örümcek geliyor bir yerden ama. Ben seni bir şuranın içine koyabilir miyim? Orada benim bir yerim vardı. Aynen bu. Ben seni buraya şöyle sokarım. Olmadı. Anca böyle olacak bu iş. Gir bakayım içeri. Tamam çitimi geri alayım. Hadi çık şimdi. Alayım kayığımı. Ne yapıyorsun? Aynen. Ben de öyle düşündüm. Şimdi ben bunun tamamen etrafını çitlerle kapatmam lazım. Bu arada yemekler pişti galiba. Pişmiş. Bırakayım birkaç şeyi. Şu oku da bıraktım. Başka gelinciyi bıraktım. Yosunlu kırık taşı bıraktım. Buğday kalsın. İp tüyü, beyaz yün. Çubuğu bıraktım. Çit yapalım. Şöyle. Tamam. Peki ben buranın etrafını nasıl kapatacağım? Çok şey lazım onun için. Hadi kapatalım. Kapandık. Şimdilik bu kadar kapandı. Pek işe yaramadı ama olsun. Böyle kapatırsam olur.
Aynen. Zıp, sadece ben zıplayabiliyorum. O yüzden sıkıntı yok. Şuraya varil koyayım bir. Şimdi köylü senden bir şey isteyeceğim. Heh, çiftçi oldu. Tamam güzel. Yap şimdi işini. Evet, gübre falan koyuyor. Bana bakma öyle. Ben başka köylü getireceğim. Nasıl getireceğimi öğrendim. Direkt yukarıdan alsam da hızlı gelecek sonuçta. Köyü yine kaybettim. Heh, burada. Alayım bir tane köylüyü. Aa, onlar gitmiş olabilir. Gübre varillerini aldım onların. Ha tamam, bu köylü boş. Sen geç al şöyle. Bin direkt aynen. Tamam gidiyoruz. Ne oluyor? O kadar mı? Tamam hadi atla şöyle. O da olmuyor. Bunu da kırayım. Şimdi olur. Aynen. Hadi gidiyoruz. Tamam, seni de aynı şekilde götüreceğim. Bu da az da oldu. Bir dakika falan sürdü. Etimiz yeterince var galiba. Almamışım ama. Bu da geldi. İn bakayım şunu. Tamam şimdi çık yukarı. Yukarı, yukarı, yukarı. Yukarı lütfen. Çıkar mısınız yukarı? Hadi. Hadi yardım ediyorum. Öyle çıkarsın. Aynen. Hadi. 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 Tamam oldu. Bin şimdi aynen. Gidiyoruz. Çiftçi nereye gitti ya? Niye orada o? Tamam sen direkt inebilirsin. Varil koyayım bir tane. Burada boş varil var. Pardon, yanlışlıkla vurdum. Hadi var, orada bir tane şey var. Ha oldu. Tamam. Güzel. Gübre yok hiçbirinde. Ne lazımdı? Bir tane daha alayım köylü. Gece olmadan. Hemen. Gece oldu bile ama alırım ben. Sadece bir tane daha köylü lazım. Etim vardı benim. Doğru. Şu köylüyü alayım şimdi. Üç tane yeter. Ha uyudu değil mi köylü? Aşağıda var mı? Boş köylü acaba. Ha tamam bu iyi. Bin aynen. Direkt çıkıyoruz. Olmadı böyle ama. Tamam burayı kırarsam gidebiliyoruz. Sola mı sağa mı? Sola gideceğiz ama sağdan sola geçiliyor mu acaba? Geçilmiyor. Şöyle geçerim. Ha geçiliyormuş zaten. Tamam direkt. Seni de hemen şey yapayım. Çiftçi yapayım. Yatakları yok ama gerek yok herhalde. Aa, Enderman, Enderman'i keseyim de kaybolmasın şimdi. Bir dakika köylü. Enderman daha önemli. Tamam iki tane kritik. Koştum. Güzel. Ha gel şimdi. Tam böyle kritik vurabiliyormuşuz. Öldü. Ender Pearl vermedi. Creeper patladı. Tamam sen şimdi gel. Çık yukarı. Hızlı. Zombi gelecek. Yer seni ama hadi. Zombi. Ha kaç tabii kaç. Tabii kaç hemen kaç. Evime girme ama. Tamam. Evime girmesen de olurdu köylü. Aa bunlar benim yatağımda mı yatıyor? Kalk lan yatağımdan. Ben uyuyacağım. Nüfus artışı mı? Köylü mü doğdu az önce? Hayır. Köylü mü doğdu? Olmadı öyle bir şey. Gel böyle. İskelet var içeride. Hem de üç tane var. Buraya bir tane daha varil koyacağım. Bekleyin. Yanın artık. Ben de size ok atarım. Bende de var. Yokmuş.
Bizim bir tane daha köylü vardı ama. Ha tamam, burada. Sen de çiftçi olabiliyorsun. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Gidemezsin oraya, hayır. Oraya gidemezsin. Ha tamam. Gel çiftçi ol. Ha geliyorlar. Nereye geliyorsun? Tamam, buğdayların bayağısı büyümüş. Bayağısı ne demek? Neyse. Şu iskeletleri kendim öldüreceğim. Ya böyle. Ha tamam. Tamam, bu da çiftçi oldu. yirmi üç buğdaya bir tane zümrüt veriyor mesela. Bunlar niye dolu değil, ne lazım? Kemik tozu mu? Aa topluyor bak. Toplayınca ne yaptı ki? on altı pancara bir zümrüt. Hala kötü. Sen ne yapıyorsun? Bir zümrüt'e altı ekmek kötü. Şu daha çok yer açsam siz ekiyor musunuz? Bekleyeceğim. E bu kendine alıyor buğdayı. Ben alayım şu olmuş buğdayları. Olmuşları alayım da ekmek yapayım. Bunlar kendine saklıyor. Şöyle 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 şöyle. Kaç tane oldu? otuz yedi tane oldu. Az oldu. Siz ekiyorsunuz mu? Bekliyorum. Ekmek yapayım. on iki ekmek az. Şuraya ekerseniz çok yer açacağım size. Ve şu gübreyi doldurursanız iyi olacak aslında. Ha, kemik tozuyla direkt büyüyorlar. Ekiyorsunuz mu? Yoksa sadece olan yerlere mi ekiyor? Aa gübre koydu. Bunları hala koymadı. Tam kendine alıyor. O zaman ben bunları atayım şu buğday tohumlarını. Al şu buğday tohumunu. Ama almadın. Al hepsini. Niye almıyorsun? Al biraz buğday tohumu al. Alın şunu. Al otuz iki tane buğday tohumu. Aldı tamam. Sen de bunu al. Almadı. Fazla mı? Niye sevmedin? Şey var, pancar ne tohumu? Pancar tohumu var. Bunu seversin. Alsana. Ha, aldı. Al şunu da ya, almıyor. Al bunu. Al, al arkandakini al. Nasıl çıkıyorsun sen oraya? Arkandakini alır mısın? O altmış dört tanesini de aldım. Al bakayım şunu da. Gübreyle daha hızlı uzuyor diye biliyorum. Bakayım ucuzlaşıyorlar mı gittikçe? Şu an daha olmadı. Şimdi buraya ben ekmemiştim. Yeni biçmiştim. Buraya ekerler, ekerlerse iyi olur. Bunun gübresi doldu. Kemik tozu çıkıyor gübreden. Kaç tane? Göremedim ki. Bunlar büyüsün bir. Alın siz bunları. Pardon. dört patates çıktı. Büyütün bakayım biraz daha şunları. Ha bir de şurası var. Patates direkt ekiliyor mu? Güzel ekiliyor. Ektim. Şurada buğday var. Yanlışlıkla patates olan yeri şey yaptım. Koydum geri. Ekmiyorlar galiba benim biçtiğim yere. üç tane köylü var, yeter. Herhalde yeter, bilmem. Bakayım benim biçtiğim yere ektiler mi? Ekmediler. Galiba ekmiyorlar. O zaman video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.